Avrupa ve Dünyadan Gelişmeler Avek nokta com Haber Bülteni yirmi dokuz Mayıs iki bin yirmi beş. AVRUPA'DA cenazesi yakılan devrimciler için eylemler. Devrimci demokratik örgütler ve kurumlar H K P Maoist Genel Sekreteri Yoldaş Basavaraju ve ölümsüzleşen yirmi yedi gerilla için birçok kentte eylem yapılacağını duyurarak katılım çağrısı yaptı. Hindistan Halk Savaşı'nın elli yılı aşan tarihinde binlerce halk savaşçısı, yüzlerce Maoist parti kadrosu ve onlarca M K üyesi yeni demokratik devrim mücadelesinde ölümsüzleşti denilen açıklamada Hindistan'da süren mücadeleyle dayanışmak için Avrupa'nın pek çok şehrinde eylemler yapılacağı duyuruldu. PORTEKİZ'DE de aşırı sağ yükselişte. on sekiz Mayıs'ta yapılan erken genel seçimlerde aşırı sağcı Chega Partisi, ülke demokrasi tarihinde ilk kez ikinci büyük parti konumuna geldi. Yurt dışındaki oyların belirlediği meclisteki dört koltuktan ikisini alan Chega, toplam milletvekili sayısını altmışa çıkardı. yirmi beş Nisan bin dokuz yüz yetmiş dörtteki Karanfil Devrimi'nin ardından ülke demokrasi tarihinde ilk kez aşırı sağcı bir parti, ikinci büyük parti olarak ülkeyi yönetecek alternatifler arasına girmiş oldu. Sanatçılardan İngiliz Başbakanına çağrı. Mültecilerle Dayanışma Örgütü Choose Love, İngiltere Başbakanı Keir Starmer'a hitaben yazdığı ve üç yüzden fazla ünlü ismin imza attığı mektubu paylaştı. Starmer hükümetini İsrail'e silah satışını sona erdirmeye çağıran ünlü isimler, tecrübeli insani yardım örgütlerinin Gazze'ye girişine izin verilmesi ve Gazze'de ateşkes için hükümetin aracılık etmesini istedi. A B iklim hedefini tutturamıyor. Avrupa Yeşil Sözleşme adını verdiği plan çerçevesinde iki bin elli yılına kadar dünyada iklim nötr özelliğindeki ilk kıta olmayı hedefliyor. İklim nötr, insan kaynaklı eylemlerin iklim sistemine net etkilerinin sıfırlanması anlamına geliyor. Sera gazı emisyonlarının iki bin kırk yılına kadar en az yüzde doksan oranında azaltılmış olması hedeflense de A B Komisyonu'nun açıkladığı rakamlara göre iki bin otuz hedefleri şimdiden tutturulamayacak. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımızı takip edin.